Yağ enjeksiyonu çok sık kullandığımız cerrahi yöntemlerden bir tanesi. İki tane büyük faydası var bize. Bir tanesi içerisindeki yoğun kök hücreden kaynaklı cilde daha güzelleştirmesi, cilde daha sıkı bir görüntü vermesi. İkinci etkisi de volüm etkisi. Yani biz hacminden de faydalanıyoruz. Dolayısıyla hacim vermek istediğimiz her yere uygulayabiliyoruz. Bunlar neresi? Özellikle popoya yağ transferi en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Çok yoğun miktarda liposuction yapıyorsak, yani bel çevresi, karın bölgesi, sırt bölgesine liposuction yapıyorsak eğer, zaten Vaser liposuction uyguladığımız için Vaser yağları eritmiyor. Yani onları daha küçük partiküllere ayırıyor. O yüzden içerisindeki o kök hücre canlılığını yitirmediği için tekrar tekrar transfer edebiliyoruz. Popo bölgesine transfer edebiliyoruz. Aynı zamanda meme bölgesine transfer ediyoruz. Bir de yüz bölgesine transfer edebiliyoruz. Vaser High Def sırasında kas altlarındaki kas, kas dokusunu daha yoğun göstermek için de kas altlarına transfer edebiliyoruz. Bunlar özellikle erkeklerde deltoid dediğimiz kol omuz altı bölgesine ya da pektoral kas dediğimiz göğüs kasının altına transfer ettiğimiz zaman daha kaslı görüntü elde etmek için kullanıyoruz. Aynı zamanda yüz bölgesinde de tam kemiklerin üzerine enjeksiyonlar yaptığımız zaman özellikle zigomatik bölge dediğimiz elmacık kemiği, çene bölgesi, bu bölgelerde daha kalıcı bir görüntü elde edebiliyoruz. Bunlar haricinde daha yumuşak doku, daha düzgün bir görüntü elde etmek istediğimiz özellikle selülit, selülite bağlı bozuklukların olduğu cilt bozukluklarında, skar dokularının neden olduğu ya da akne skarları dediğimiz yüzdeki o boşluklar, dengesiz görüntülerin altına da yine yağ transferini uygulayabiliyoruz. Yağ transferini özellikle hastalarım bana dudak dolgunlaştırmak için de soruyorlar. Fakat bu bölge için çok fazla önermiyorum. Bunun haricindeki içerisindeki kök hücrenin etkisiyle de cildi parlatmak amacıyla çok yüzeyel, çok incecik uygulamalar yapabiliyoruz.